Yani biz buna Türkçe'de açıcı diyoruz.
Kocam da bulanıyordu.
Burnu falan beyazlatır diye hiç beyazlatmıyor. Karışık olduğunu da şu an okuyorum.
Hayatım.
Bir parçası olan maskeyi de almazsak. Merhaba. Bugün vlogumda size alışverişlerimi göstermek istedim. Market alışverişi yapmıştım. Öncelikle ondan başlayayım. Migros'a gitmiştim. Migros'ta bu ıhlamurlu karışık bitki çayını aldım. Aslında karışık olduğunu da şu an okuyorum. Sadece ıhlamur çayı zannediyordum ben. Böyle bir çay. Böyle bir ıhlamurlu karışık bitki çayı. Bunu da denerken zaten size gösteririm tadını falan. Ama Migros'un çayları genelde iyi oluyor. Ve sonrasında yine bunda kuşburnu çayı aldım. Kuşburnu çayını hiç denemedim bu arada. Gerçekten çok merak ettiğim için, denemek istediğim için aldım yine Migros'tan. Zaten görüyorsunuz. Gerçekten çok merak ediyorum. Bunda da yufka aldım bir de böyle. Bu yufkayla da anneme börek yaptıracağım. Beyaz peynir aldım. Ve bir tane de böyle kaşar peyniri aldım. Bunlarla da güzel bir börek olur diye düşünüyorum. Sonrasında da bizim şarj aletimiz bozulmuştu. Böyle bir şarj aleti aldım. Gördüğünüz gibi markası da bu. K markası. Ya bunu aldım. İyi duruyor. Denemedim ama daha. Deneyip göreceğiz bakalım. İnşallah bu güzel olur diye düşünüyorum. Sonrasında kitapçıya uğramıştım bunu almak için. Türkiye Geneli TYT denemesi 2 yazıyor. Bunun birini de YKS günlüğümde çözmüştüm, görebilirsiniz. Şimdi bunun bir de ikincisi çıktığı için hemen ikincisini de aldım. Zaten ders çalışma günlüğümde de bunu göstermiş olacağım, detaylı bir şekilde çözmüş olacağım yani. Benim şimdi küçük bir alışverişim buydu, bunları göstermek.
Arkadaşlar su böreği o kadar güzel oldu ki size göstermeden dayanamadım. Yine her zaman gibi bir yemek gösteriyorum ama gerçekten dayanamadım. Keşke kokusunu duyabilseydiniz. O kadar güzel ki ay elim yandı. Neyse ben şurada göstereyim. O kadar güzel kokuyor ki gerçekten hemen servis tabağıma koydum. Afiyetle yiyeceğim. Umarım siz de yapar yiyebilirsiniz. Linki açıklamalar kısmına koyacağım tarifini. Mutlaka bakın, tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar aradan birkaç gün geçti. Ben bu kuşburnu çayını denemeye karar verdim. İlk defa deneyeceğim demiştim sanırım, bilmiyorum. İçinde kuşburnu ve bamya çiçeği diyor. Sıcak suyu koyup 3-5 dakika bekleteceğiz yani.
Arkadaşlar ben de kuşburnunun faydalarını bilmiyordum ve araştırdım. Sizinle de paylaşmak istedim bilmeyenler için. C vitamini başta olmak üzere içeriğinde birçok vitamin ve mineral bulunduran kuşburnu çayı düzenli olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve enfeksiyonlara karşı vücudu korur. Antioksidan özelliği sayesinde toksin maddeleri ve fazla suyun atılmasına yardımcı olur ve hücrenin kendisini yenilemesini destekler. İltihap söktürücü etkiye sahip olan kuşburnu çayı eklemlerdeki iltihapların sökülmesine yardımcı olarak diz ağrısı ve eklem rahatsızlıklarının önüne geçer diyor. Ve midenin asit düzeyinin düzenlenmesinde önemli rol oynayan kuşburnu çayı aç karnına içildiğinde ülser ve gastrit gibi mide rahatsızlıklarının tedavisini destekler. Aynı zamanda bağırsak hareketlerinin hızlanmasına da yardımcı olarak gaz ve şişkinliği önleyebilir diyor. Gerçekten birçok faydaları var yani. Sizin de duyduğunuz gibi kuşburnu çayının. Bir de sesim biraz boğuk çıkıyor gibi. Neden olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bende de bir panik atak başladı. Koronavirüs mü falan diye başımda da ağrı var. Ben gerçekten olmak istemiyorum ama yani birkaç gündür de gerçekten bir yere çıkmıyorum aslında. Zaten normalde de çok gezen bir insan değilim gerçekten. Genelde hep evdeyim. Bir kuşburnu çayımızı içelim bakalım. Şimdi 3-5 dakika arası bir şey oldu. Tadına bakacağım. Çok merak ediyorum. Bir saattir arabalar geçiyor. O yüzden videoyu durdurduk. Of, sinirim bozuyor. Sanki ben videoyu başlatınca geceleri tutuyor, ben anlamadım. Bir de ekşimsi bir kokusu var gibi sanki. Çok merak ediyorum. Gerçekten ekşi. Midem de bulanıyordu. Kokusu da ekşimsi bir tadı var gerçekten. Kokusu da öyle, tadı da öyle. Çok beğendin mi? Hayır, ben direkt ekşi limonata falan bile içmiyorum. Sevmiyorum. O yüzden bu ekşi olduğu için ben pek beğenemedim. Ama başka bitkisel çayları seviyorum yani ama eksiği yani. Ama sağlık için tabii ki de içmenizi öneririm. Asla kötü bir tadı yok. Ben zaten bütün çayları, her şeyi şekersiz içiyorum. O yüzden şeker katmadım ama belki siz şeker katarsanız tadı değişir. Arkadaşlar bugün bir alışverişimi daha göstermek istedim. Gratis'e gitmiştik. Oradan aldıklarımla başlayayım.
Öncelikle Be Beauty'nin böyle bir oksidasyon kremi çıkmış. Yani biz buna Türkçe'de açıcı diyoruz. Saçımı bir tık açmak istiyordum. O yüzden bunu aldım. 30 volüm olanını aldım. Çünkü 20 volüm olan neredeyse hiç açmıyor diyebilirim. Çok güçsüz kalıyor. O yüzden 30 olanını aldım ben. Ve biraz sürdüm saçıma. Orada belki pek gözükmüyor olabilir ama güneşte daha iyi gözüküyor. Az sürdüm zaten. Çok sürmedim. Belki daha sonra daha çok sürebilirim diye. Bir de böyle koyu karamel 6.8 aldım. Yani numarasını söyleyeyim dedim size almak isteyenler için. Bu Be Beauty ben daha önce görmemiştim boyalarından olduğunu. Sanırım yeni çıkartmışlar. Ve gerçekten güzel görünüyor. İçinde her şey var. Arkadaşlar bakmak isteyenler için. Bu bir tüp krem çıkıyor içinden. 50 miligram. Sonrasında yine açıcı kremi çıkıyor. Oksidasyon kremi. Sonrasından içinde her zamanki boyaların kutusunun içinde olduğu gibi saç kremi çıkıyor ve gerçekten içinde argan yağı, zeytinyağı, badem yağı ve E vitamini var. Ben çok beğendim saç kremini. Bir sürü dolu dolu yağlar var içinde. Bir de böyle eldiven çıkıyor. Yani gayet iyi, ekonomik bir paket. Bunun fiyatı da 12 lira, 15 lira falan gibi bir fiyatı vardı yani. Tam hatırlayamadım. Bu da böyle. Ve kasa arkası ürünlerden aldım. Ekonomik avantajlı paketmiş. Fırsat paketi diyor. Signal. Ben Signal'in beyazlatıcılık diş macunlarını gerçekten beğeniyorum. Beyazlatıyorum. Mesela ben Colgate'in almıştım. Ama o hiç beyazlatmadı. Hani kömürlü falan filan diyordu. Ben de bayağı hani güvenerek almıştım. Kömürlü falan beyazlatır diye hiç beyazlatmadım. Ama bunun Signal olduğu için beyazlatacağını düşünüyorum. O yüzden böyle ikili ekonomik paket aldım. Bu da 10 liraydı. Gerçekten gayet uygun. Siz de alabilirsiniz. Bayağı fırsatlar var gratis'te. Bayağı %50 indirim var diyebilirim. Ve bir de bunu aldım. Bunu BİM'den aldım ama arkadaşlar. Bu 50'li maske gerçekten avantajlı olduğu için almak istedik. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bu markayı ilk defa kullanacağım. Böyle hayatımızın bir parçası olan maskeyi de almasak olmazdı. Ve arkadaşlar ben oksidasyon kremi kullandığım için bir de saçlarım yıpranmasın diye bunu kullanıyorum. Zaten birkaç vlogumda da gösterdim. Be Beauty'nin durulanmayan saç bakım kremi. Ben bunu uygulayayım. Arkadaşlar bir de az kalsın unutuyordum bunu göstermeyi. Şöyle bir tişört aldım.
Gerçekten çok beğendim. Direkt görünce hemen dedim ki wow, yani gerçekten. Lila rengini de çok severim. Bu yazıları falan olsun. Her şeyiyle çok güzel. Ben bunu arkadaşlar LC'den aldım. Erkek reyonundan aldım. Çünkü kız reyonunda gerçekten mini mini ve kısa olduğu için de ben kısa falan dar giymeyi sevmediğim için genelde salaş giymeyi çok seviyorum. O yüzden böyle salaş bir şey tercih ediyorum hep. Kız reyonunda da bunu bulmak pek mümkün değil. O yüzden ben hep neredeyse erkek reyonundan alıyorum tişörtleri diyebilirim. Small bedeni ve bana gerçekten bayağı geniş oluyor arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Bu kadarlık alışveriş yaptım. Bayağı bir baktık ama bu kadar bir alışveriş yaptım. Yani burada bitti alışverişim. Ben her şeyi beğenerek aldım. Umarım siz de bu alışverişimi beğenirsiniz.